Evet, Vakıfbank Goldman Sachs'ın en son raporu vardı, değerlendirmesi vardı. Goldman Sachs mesela Vakıfbank için sat önerisi veriyor. 21 liraya revize etti ama genelde kamu bankalarına kötü, diğerlerine pozitif yaklaşan bir yabancı bankaydı. Yine de Vakıfbank özelinde baktığımız zaman 2025 yılında %16 getiriyle endeksten daha fazla getiri sağlamış durumda. Kaldı ki Vakıfbank içerisinde Türkiye Varlık Fonu'nun blok satışları da oldu bu sene içerisinde, son 3 ay içerisinde diyelim. Yabancının artık talep ettiği bir banka haline geldi. O yüzden önümüzdeki dönemde yabancıların biraz daha ilgisinin artmasını bekleyebiliriz ve bu yatay banttan da kurtulmasını bekliyoruz. Biraz yavaş hareket ediyor diğer bankalara göre ama tarihi zirvesi 30 liralarda. Önümüzdeki süreçte borsadaki bir toparlanmayla beraber onun da 30 lirayı geçip yeni rekor seviyelere yelken açmasını bekleyelim. O yüzden takip edeceğimiz rakamlara bakacağımız zaman işte 25,5 seviyesi, 25 aralığı güçlü bir destek. Önümüzdeki dönemde gerilemelerde buralarda tepki noktaları olabilecektir. Yukarıda ise 27-60'lı seviyeler yukarı geçilmesi halinde güçleneceği bir nokta olacaktır. 27-60'lılar şu anda işte bu pazartesi günde zorlandığı nokta olduğu için buraların geçmesi halinde yeni bir yükseliş hareketinin gelmesini bekleyebiliriz diyebilirim.